4 taneydik iki 8 2 oğlan. Yedim kaldık. Babamız İstanbul'da eldi. O zaman cenaze de dile. İşte kaldık burada. Çalıştık, anam, anamla çalıştık. İdare ettik. Kardeşlerimizi peyittik. O güdiler, o güdiler ama nasıl o güdiler? Buradan ha karşı göğe o bey, kardeşim yaya giderdi de Ayağında Ayağında ayakkabı da yoktu. İnekleri keserdik de onun postini çaruk dördük olarak, çaruk yapardık. Annem öyle tigerdi, öyle gider ki çalırdı oraya. Çok zor edildi o zamanlar. Çok yok idi. Ne edeceydin? Ortam öyleydi. Yedim o nesi olur Kurbetten gelmeyince evde ne buldun da ne bakardın o çocukları. Çok zorluk çektikler onlarla beraber. Çok. Çocuk gibi peyitlikler. Onların yüzünden bu köyü durdum, bekledim yoksa. Ben bu köyü bekleyecek adam değildim. Tekrar giderdim ben de. Ne güzel memleketler vardı. Ha burayı beklerdim? Şimdiki polluklar pek çok. Şimdiki polluklar gençlerimizin iyice başına vurdu. Biz bunların hiçbirini göremedik. Kilerim çarşıya bakarım şimdi bir polluk, bir kıyamet, bir keyim, bir elbise şaşırırım. Benim çocuklarım o zamanlar ne diye. Ben de olsam bir anneydim derdim ki aha bunu da alayım çocuğuma götüreyim. Bunu da. Beni gibi de böyle çocuk çocuğunu çalıştıran, kıran hiç Şimdi size mi derler siz Biz çok kırdık. Ama biz dededen bulamadık. Sıfırdan başladık. Oğlanucuğum yapmaq məcburidik. Yapmasa nə edəcəksən? Hangi dağa çıxacaqsan? Yitdik, yitdik, yitdik. Biz aç durduq, aç. Sabaha naxtamaga da pitir etmək üçün çalışdıq. Olay insanlar var. E, pi, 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 saatlik yola ot kesmeye giderdim. Kupkuri peynirle ne akşam ediyorduk çalıştık evimize. Şimdiki gençlik çalışacak akşama kadar memurum küçük yiyecek logonda ya ama on günde yedin o buranı zekimlendin onu sonra ne yiyeceksin? Hükümet vermeyi, hükümet zam vermeyi, hükümetin ne günahı vardı Birer parayı tutacak. Çarşıya kadar sürdüm yüklen giderdim. Çocuklarıma ne vereceğim diye yine elli kuruş araba parası vallahi vermezdim ha oğlum. Yaylanın çumenine Hatire harinan na pembere dom bere dom. Hatire harinan na pembole deyle dom. Hatire harinan na çalış maktan ere dom. Hatire harinan na... Hatire E şimdi evli olur amcaydı. 4 sene askerlik yaptı. Pendempey gitti 10 yaş. 4 4 sene askerlik vardı o zaman. Derdi yanarım yanarım da 4 sene askerlik yaptım. Babam bana 40 milyon 40 mi lira. 40 lira parayladı. 40 lira ile askerlik oğlum herif şimdi 40 milyonu yiydi gece yavına. Askerden geldi 2 sene daha durdu. Durumu değildi Bu takılmış. Harabaya çevrilmişti, idi, evi yordi, evlenecekti. Ben daha artık kız idim, köse gelir idim, çalışkan idim. kızlar çalışanları alır Beni başka ele de istedikleri zaman bu dedi ki, bu te tuttu bana ki ben alacağım hani. Ben istemedim köye kalmak. Biz evlenecek dedi, sen dedi niye istemiyorsun dedi beni almak. O da neyse bozulduk yani olsun dedim. Belki biraz daha sonra evlenirim dedim. Şimdi dur yanından kaçmak için kaçtım geldim. Sonra res çektim almam seni dedim. Bu çocuklar gibi bu kardeşlerim anam ağladı ki ben bunu köyden dışarı köyden dışarı çıkardım. Varırsam hani uzaklara ben neye ne varım? Hastayım çocuklarım gücük. Anamın ağlamana dayanamadım. Buraya evet dedim yoksa burası bana göre yer değildi. Bizim zamanımıza öyle ey gidi ah, tu şeyin peşine u sevdam idi u alo idi öyle bir şeyler yoktu. Dünyada bir ada vardır. Dünyada iki isim var. Piri ayıptır, piri günahdır. Ayıp vardı. Ayıp değil bir şey şimdi kalktı gitti. Hiç ayıp bir yere yoktu. Hiç bir şey için ayıp yok. Ailelere sesleniyorum. Allah'ını seven aile terbiyesi versin kızlarına. Kızını karı etmemiş kocaya verme. Ki değiller okula. Sevda ettim, seviştik, kopuştuk, dişlendik, o bulduk. Ne oldu? Ben öyle bile kararlaştım. Yarın evleniyorum. Çittik yarına. de, çıktık. Çıktık o bir güne, biz boşandık. Ulan hayat bu kadar ucuz muydu? Vali bir adam etti. Ben de bağırdım ha, o da bağırdı bana. Ben daha çok şiddetlendim çelik çocuğu çalıştıracaktım da... ...sen ki değilsin, kurbede kalıyorsun, ki değilsin, görüyorsun, millet ev yaptı, ağaçlar aldı... ...sen niye alamadın, sen niye beceremedin? Tarılırdım, çekişirdim ya. Ne bize Herkes gibi olalım, kimseden eşya kalmayalım, bulunmayalım, pir koyun, pir oyun demeyelim, iktisatlı olalım. Kırk parayı kırk kere tümeleneceksin de adam olacaksın. Öyle her bulduğunu yedin, içtin, geçtin, öyle adam adam olmaz, kalırsın yol üstüne. Öyle, öyle değil bu işle. Derim sana ya, keşke sağ olsa da şimdi bu varlığı, bu şeyleri körse, biraz rahat etse, hiç rahat etmeden yolladık onu. Keseri attı, keseri attı, gitti. O kötü hastalık. Bu değil şeyine, midesine. Ondan rahmetli oldu. Dursa da biraz yaşasa isterdim onu yani. Acırdım ona. Hiç rahat etmeden keseri pratik gitti mezara. E, o, o, yaşasak biraz iyi olurdu, çok iyi olurdu. Tam Allah o kadar murat etti. Kudere uzun uzun, gider yazın, nakel Denizde karartı var, bu gelen karar var bu gelen gayik <Sessizlik> mi ben özleiyorum y mi alasama mi <Sessizlik> dur ben özle dur ya mi Bir dizi de kayınpeder. İşe ağır idi. Tayak bile vurmuştur bana kayınadam. Tayak bile ama o vurduğu zaman ben külerdim. Lak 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 külerdim. Küldüğüm zaman o, bir saat sonra dönerdi gelirdi konuşurdu beni. Allah rahmet etsin. Gene Allah rahmet etsin. Severdi beni yani kayınadam. Kayınadam sinir hastasıydı. E, ama o şeklinden bir yani peyimden öyle bir kötülük bir şiddet görmedim. Ama tabii ki iyiydi de beni nasıl çalışıyordum, nasıl beceriyordum, yapaydım. Ne diyecektiler bana da? diyebilir miydi? Biz düşünürdük ki bizi ayıplamasın biz iyi kelin olalım, iyi kız olalım, bizi külmesin İyi iyi kelin olalım, bizi ayıplamasın falancı felancı bu leybay, bizim için demesin Ayıp değilim, bir şey kalktı. O kelinler milliyetçi olsa o kaynanalarına da el bebek, kül bebek yapardı. Ah anne maaşım var, o duruyoruz, yiyoruz. Yoksun da bile tabii ben senin oğlunun etmeyeni yerim, beraber yiyecek, beraber duracak. Ben varken sen ne korkarsın, ben senin arkandayım, bu niteyen var mıydı bir tane? Şimdi bir tane diyen var mı o huzur evi olanlardan? Ola, huzur evi nere vardı evvelden? Evvelden huzur evi yoktu. Ha birer beş, önde seneden beri çıktı huzur evi. Kaynanalar tekmeliler. Ben adama dedim ki, bak dedim, herkes çekiliyor gidiyor bu köyden. Biz de çıkalım gidelim daha, biz de bir yere köşe dörelim. Ben gitsem Ankara'ya, ha böyle bir yer çevirsem, bir gece kondi yapsam, beceremez miydim onu? Ahaliyle becerdim onu. Beni dedi, Allah dedi, anama, babama köle yarattı. Ben anamın babamın rızasını almayınca onların duasını almazsam kıyamete de çekerim. Ama sen isteyorsun bu yatırmayacaksın ki Sen git dedi sana da bir şey demem. Nereye işte sana ayak et. İstersen uşakların yanına git. Ne vereceğim? Ama şimdi oğlanlar yabam ayırın. Oğlanlar değil de ki şimdi karının duasını alalım. Ana bey duası Dedi anlattım sana ya. Oğlun derse ana bakacağım seni, kelin derse anne kalırsın beni yakacağım seni. Ne dersin sen? Peykuk keşti elden. Kelinler öldü Lefali Muhtar. Oğlanlarımdan korkum yok ama kelinler tehdit de ediyor beni. Eğer öyle korkum olursa ben de sadarım bir taraftan gidelim Huzur'a. Ne dururum yaşayan, ne kadar yaşayacağım. Madem oraya oturmak modadı, usuldu <laughs> ben de yaparım onu. Ne yapalım? Eğer kelin biraz siyasetçi ise, milliyetçi ise u. Uh, Kaynanam ben nereye yolarım? Nasıl olur? Yok bir yere yolamam. Biz bugün bagajı Eller üstüne bagajı koyuyor. Onu diyen kelin yok şimdi. Onu diyen karı yok şimdi. Ha -a. Seni oğlun sofrasından atar mı oyuna? Hadi git. Yedirmeyelim seni. Ama el yapar onu. El kızının oldu olduğuna da inanma. onlar ya bayılır onu çünkü. Peygamberisi de inanma yarayı kalmadı yer karası. Bir yedi seni eğleşmedi yaras Bir seni eğleşmedi yaras Hey gidi yalan dünya böyle mi kalacağız Hey gidi yalan dünya böyle mi kalacağız Burada yusuf sevdam et beni mi alacağız Seni doğmuzun Yuva yuva Gençlik bir kuş idi dedi, ucurduk, tutamadık. Ehdiyarlık da bir beladı, kez durduk, Çok tehdit şimdi kim asıl arşın Gençlik gitti bilemedik kıymetini. Çelik çocuğa karıştık, işin ağırına karıştık, küçüğün ağırına, ha orayı olayım, ha burayı olayım, ha şurayı olayım. Gençlik küçük geldi şimdi, döner mi kendi köyü dönmez ki? Gittik, gençlik yokuş idi, Ya yaşlanmadım ya, daha artık kuvvetten çıktık şimdi, ya yaşlanmadım. Sene gidi, benden doğanlar emekli oldu, ben olamadım daha den. Şimdi ben peyi miyim, kuculuyum ya, ne bayrağım? Onu sen anlat şimdi. Benden doğanlar emekli oldu. Ben olamadım. Yaşıyorum bu evi yalnız. Bir şey olmaz da Ne olacak? Ben 60 senedir buraya duruyorum. Alışkınlandım. uykusu da güzel geliyor bana. Allah ne verdiyse amenna tabi para geçersin bu kadar tüzeğini bu kadar saldan. hadi bu eşik dünyadan gideceksin ödeki dünyaya. E, Temin dedim size ya. Anlattım nasıl iyiydi unuttum onu şimdi. Gideceksin ödeki dünyaya malını, mülgünü, oğlunu, her şeyle abi Allah aklını alıyor başımdan o zaman akıl kalmayız sende, Akıl yıkalmayız sende, o, o düşünceye değilsin. Sen kendi hastalığının halinde. Herkes olduğu gibi olacak, herkes olduğu gibi olacak diye şey Allah ne verdiyse amenna. Olur çekiyorsun, hastanelere eliyorsun, olur köye birden eliyorsun, Allah'ın bileceği. Kazma yürek elleri, Մեզարում քազելույր քազմագյուր ե գալերե մեզարում քազելույր թահ դեմեջում ճնահում يازելույթ թահ դեմեջում ճնահում يازելույթ թամ